Selam. 31 günlük yayın serüvenimin birinci gününü tamamladım. Özeti karşınızda. Arkada Kedi Maria var. Tam burada bak. LoL'le başladım. Gold 4'ten Gold 2 oldum. 31 gün sonunda Master'a ulaşacağız. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? İlk gün birçok eş dost arkadaşım yayında benimle birlikteydi.
Ducle.
Hepsi sağ olsun, var olsunlar. 19 aboneye ve 300 takipçiye ulaştık. Hepsine teşekkür ederim. Günaydın Gekko.
Bir düşman kaldı.
Valocan'da cücelik ölüyü domaltıyorum. 31 günlük yayın özel 31 canlı clutch.
İyisin lan. Harbi bak bu iyiydi işte.
PUBG'ye 1-2 ay önce başladım ama rankta palas atlayıp domaltabilecek kadar iyi oynuyorum.
Burada bir yerde kanka. Yakın dibinde dibinde diyor. Ben
Birinci gün özeti bu şekildeydi. Hala yayındayım. Kapanmayacak bir yayın. Tıkla gel, pişman olmazsın.